O kadar güzel bir tadı var ki bak ben bunu eve aldığımdan beri resmen diğer markayı almayı bıraktım. Esra abla az önce diyor ki
Bak bu kahve makinenin kalitesi önemli değil. Bana bazen diyorlar Esra Hanım benim makinem köpürtmüyor.
köpüyor.
Bu kahveyi ister cezvede yap, şöyle çaydanlıkta tencerede yap, garanti köpük kahve.
Köpürüyor. O kadar güzel köpürüyor ki bak.
Bir de tadı damağında kalacak bir kahve.
Çoğu kişi şeydir, takıntılıdır. X markanın dışında başka hiçbir kahveyi içemez. Ben birçok arkadaşıma bu algıyı kırdırdım.
O ben ve Yağmur.
O kadar güzel. Yağmurla sana zorla denettim.
Ben zorla, zorla.
Bak lütfen şöyle bir kod gelmişken lütfen kodu değerlendirin, alın. Bana teşekkür edeceksiniz. Bu kadar net söylüyorum. Çok lezzetli. Ve sütlü Türk kahvesi bu muydu sütlü olan? Bazı insanlar böyle kahveyi ağır bulur, sevemez ya arkadaşlar. Tam yumuşak içimli, bildiğiniz sanki ocakta sütünüzü kaynatmışsınız, içine Türk kahvesi eklemişsiniz gibi.